Bulut gözlemciliği serimizin on ikinci bölümünde bu muazzam atmosferik şöleni ölümsüzleştirmenin yollarını arıyoruz. Bulutlar gökyüzünün fırça darbeleridir. Ancak onları fotoğraflamak sürekli değişen bir ışık ve hareket dengesini yönetmeyi gerektirir. Bugün sadece bakmayı değil, o anı en estetik haliyle kaydetmeyi, yani bulut sanatını keşfediyoruz. Bulut fotoğrafçılığında ilk kural, ışığın dramatik gücünü anlamaktır. Altın saatler dediğimiz gün doğumu ve gün batımı, bulutların dokusunu ve derinliğini en iyi ortaya çıkaran zaman dilimleridir. Güneş ışığının yatay gelmesi, bulutların alt katmanlarını aydınlatarak onlara üç boyutlu bir hacim kazandırır. Bu anlarda pozlama telafisini bir veya iki durak düşürmek, gökyüzündeki o muazzam renk geçişlerini patlamadan korumanıza yardımcı olur. Teknik donanım tarafında ise polarize filtreler bir bulut gözlemcisinin en sadık dostudur. Bu filtreler atmosferdeki ışık yansımalarını düzenleyerek mavi gökyüzünü koyulaştırır ve beyaz bulutların adeta kağıttan fırlayacakmış gibi belirginleşmesini sağlar. Geniş açılı lensler gökyüzünün o uçsuz bucaksız ölçeğini hissettirmek için idealdir. Ancak bazen bir telefoto lensle tek bir bulut kütlesindeki karmaşık türbülans yapılarına odaklanmak soyut ve büyüleyici sonuçlar verebilir. Bulutların gerçek dinamizmini yakalamak içinse en etkileyici yöntem hiç şüphesiz time-lapse, yani zaman atlamalı çekimlerdir. Bir kümülonimbüsün dikeyde yükselişini veya sirrüslerin gökyüzünde bir nehir gibi akışını izlemek, atmosferin aslında ne kadar canlı olduğunu kanıtlar. İyi bir time-lapse için tripod kullanımı tartışmasızdır. Çekim aralığını bulutun hızına göre ayarlamalısınız. Hızlı hareket eden fırtına bulutları için iki ile üç saniyelik aralıklar yeterliyken, yavaş süzülen yüksek irtifa bulutları için beş on saniyelik beklemeler akıcılığı artıracaktır. Unutmayın, en iyi bulut fotoğrafı sadece teknik olarak kusursuz olan değil, izleyiciye atmosferin o anki duygusunu geçirebilen fotoğraftır. Sabırla beklediğiniz o tek bir kare, bazen doğanın en mahrem hikayesini anlatır. Şimdi kameranızı hazırlayın ve gökyüzünün sunduğu bu sonsuz sergide kendi sanatınızı icra etmeye başlayın.